Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımında sizlere Angora Gold iple geldim şu şekilde. Alize'nin Angora Gold simli bir ipiyle geldim arkadaşlar. İpi şu şekilde size göstermek istiyorum. İpin rengi benim çok hoşuma gitti. 599 şu şekilde. İpimizin numarası. Eğer siz de bu renkte bir ip kullanmak ve yeleklerinizde, örgülerinizde kullanmak isterseniz bu renk kullanabilirsiniz. 599 numara ipimizin numarası. İpimizde simli bir ip. Tığ numaram da 4 numara arkadaşlar. 4 numara tığ kullanıyorum ben. Evet arkadaşlar, elimde şöyle tığlarım var. Öncelikle ben tığlarımı göstermek istiyorum. Bu 7 numara bir tığ. Bu 2 numara ve 4 numara. Siz elinize uygun tığ numarası yapabilirsiniz arkadaşlar. Normalde iplerimizin üzerlerinde de zaten böyle tığ numarası ve şiş numarası yazması gerekiyor. Mesela bu 2, 4 ya da 5 numaralı tığlı da yapabilirsiniz. Yani bu sizin tercihinize bağlı. Yapacağınız örgüye ve elinize göre, yani elinizin sıklığına göre değişkenlik gösterebilir. Mesela ben 7 ile de 2 ile de 4 ile de aynı şekilde yapıyorum ama kullanım olarak fark etmiyor yani benim elimde. Ama sizin farklı numaralarda eliniz daha farklı oluyorsa buna göre hani iplerinizin üzerine oynayarak tığ numaranızı o şekilde tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi bu benim bakın 2 numaraymış. 4 numaralı tığımla yapacağım. Ben 4 numaralı tığla yapıyorum. Siz elinize dediğim gibi uygun tığ numarası yapabilirsiniz. Ben bu şekilde modelimizin bir parçasını yaptım. İkinci parçasını da yaparken sizinle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Modelin gerçekten güzel, hoş ve bir de şöyle bir şeyi var arkadaşlar bu modelin. İki tarafı da aynı şekilde bakın. Bu tarafı da diğer tarafı da aynı şekilde kullanabileceğiniz. Hani bunu battaniye olarak da, etol şal olarak da, yeleklerinizin de her iki yönde de kullanabileceğiniz şekilde kullanabilen örgülerinizde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yani hırka, bluz falan da yapabilir diye düşünüyorum. Siz ne yönde kullanacaksanız o şekilde yapabilirsiniz. Ben şöyle başlangıç olarak bazı arkadaşların videolarına baktım arkadaşlar. Bu şekilde yapılmış modelde videolar da var. Alt kısımlarını şu şekilde şöyle trabzanlar yapmışız ya bu kenar kısımda. Aynı şekilde alt kısımda trabzan şeklinde yapmışlar. Benim pek hoşuma gitmedi. Hani model olarak da çıkartmadım. Birebir başlayarak yapmak istedim.
Ben bu şekilde yan çizgi olarak şu şekilde şöyle zincir çektim biraz. 3 zincir çekip şöyle 10 tane, hani zincirle birlikte 10 tane olacak şekilde böyle trabzanlar yaptım. Bunların sayısını da vereceğim arkadaşlar. Bu şekilde ben toplamda 28 tane yaptım. Tabii modeli kuracağınız bölgeye göre değişkenlik gösterebilir. Ben bu modeli şu anda 40-42 beden arasında model olarak başladım. Siz daha küçük, daha büyük beden yapacaksanız ona göre ayarlamalarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu şekilde böyle şerit halinde yapıyoruz. Ben toplamda dediğim gibi 28 tane yaptım. Ve model olarak da 2, 4, 6, 8, 9 tane model koymuşum arkadaşlar buraya. 9 model üzerinden 28 tane yaparak tam olarak denk geldi, başlayabilirsiniz diyorum. Ve bu şekilde bakın şöyle şeritimizi yaptık. Dediğim gibi isterseniz bu şekilde şerit yapın. İsterseniz alt kısmını sade düz trabzan olarak da yapabilirsiniz. İki şekilde olacak şekilde de anlatacağım zaten arkadaşlar. Şöyle bitirdikten sonra 28 tane yaptıktan sonra şu trabzanlarımı sayımı 3 tane zincir çekiyorum ve şuradaki trabzan arasına girip buradan bir şöyle ikili bir trabzan yapıyorum. Ben ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Eğer sizin eliniz hani ikili trabzana alışkınsa ikili, istiyorsanız da üçlü de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani 3 seferde de çekebilirsiniz. Ben bu şekilde biraz bol yapıyorum. Yani çok sıkı, çok bol olmayan bir elim var. Bu şekilde 3 4 tane trabzan yapıyorum bir yuvanın içine. Burada bir zincir çekiyorum. Buradaki bir yuvayı atlayıp diğer yuvanın şu kenar kısmından önce bir batırıyorum. Şuraya bir, yanına 2, yine aynı yere 3, diğer yere 4, hemen şu dip kısmına da 5. Şöyle 5 tane, hani çok da ayrık olmayacak, 5 tane trabzan olacak şekilde şöyle 5 tane trabzan yapıyoruz. Evet, devam ediyoruz. Şimdi burada bir zincir çekiyoruz. Şöyle modelimi çekeyim. Bir zincir çekiyoruz. Buradan bir trabzan atlıyoruz. Pardon, bir trabzan boyu atlıyoruz. İkinci yuvaya giriyoruz. Şu şekilde 1, 2. Bu kutu işlerine doldurmalar size kalmış arkadaşlar. Ben bu şekilde ayarladım. Benimle aynı şekilde de ayarlayabilirsiniz. 3, ikinciye geçtim. 4 ve 5. Böyle iki tane kutuyu, hani iki tane trabzan boyunu şöyle 5 olarak topladım. Bir zincir çekiyoruz. Yine bir trabzan boyu atlıyoruz. Hemen ben bu mesela bakın şu ortadaki şu çıkıntıya batıyorum. Çok fazla dolgun olmasın diye. Şöyle bir tane içine, Şöyle mesela bakın 3, 4, bir tane de şuraya 5. Böyle kendinizce ayarlamalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle iki tane trabzanımızın içinde 5 tane olacak. Arada bir zincir, bir trabzan atlayacak şekilde bu şekilde toplamda şuradaki yuvalarımız, bakın şuradaki yuvalarımız 9 tane olacak. Zaten yaptığımız zaman da görünür. Ben bu şekilde 9 tane olarak tamamlayayım şu yuvalarımızı. Siz de aynı şekilde hani benimle aynı birebir yapacaksanız 9 tane yapın ve tekrar devam edelim. Bir sıramızın şu şekilde sonuna kadar geleyim. Daha sonra videomu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıramızın şöyle sonuna kadar geldik. Şuradaki bir zincir çekmiş olduğumuz yuvalar 8 tane oldu arkadaşlar bu şekilde. 9. yapacağız. Şimdi burada bir zincir çekiyoruz. Yine bir trabzan boyu atlıyoruz ve diğer tarafa geliyoruz. Burada arkadaşlar bizim kenar bantımız olacak ya, o kenar bantımızı yapıyoruz. Yani siz kaç tane yapacaksanız şöyle 4, 5, 6, 7, ben 8 tane yapıyorum arkadaşlar. Şuraya 8. biraz uzaltarak şöyle 8, 10, kaç tane yapacaksanız o şekilde böyle iki trabzan boyu içine ben doldurdum bu şekilde. 3 zincir çekiyorum. Dönüyorum. Bunlar ön yan bantlarımız oluyor arkadaşlar. Bir tarafını 4 yaptım. Zaten orası 3'e düşecek şimdi. Birazdan modeli kurarken göreceksiniz. Eğer 3 ya da 4 kalmasını istiyorsanız şu kenar kısımlarını bir trabzan fazla yaparsanız, hani 3 kalması istiyorsanız 4 koyun. 4 kalması istiyorsanız bu şekilde kenar kısmını 5 yaparsanız tam boyut elde edersiniz arkadaşlar. Bir trabzan fazla yapıyoruz. Şimdi ben bu yan bantlarımı şu şekilde bakın yaptım. Yaptıktan sonra buraya bir zincir çekmiştik bir sırada. Hemen o zincir çekmiş olduğumuz yere şöyle şekilde giriyoruz. Bir tane trabzan yapıyoruz. Ve yanındaki şu ilk başlangıçtaki trabzana giriyoruz. Şu şekilde de bir trabzan yapıyoruz. Ve tığımızın üzerine ipimizi alıyoruz. Buradaki yuvamıza şöyle hemen giriyoruz. Uzaltıyoruz. Çok da uzatmıyoruz. 2, 3, 4 ve 5. Ben burayı 5 sardım. Siz 6, 7, 8 ne kadar dolgunluk istiyorsanız o şekilde, şu şekilde bakın şuradan da tutarak şöyle bir fıstık yapıp kapattım.
Bir zincir çektim. Şurada 5 tane trabzanım vardı. Tam şuradan bakın 1 2 sondan da sayabilirsiniz, baştan da sayabilirsiniz. 3. trabzanın içine giriyorum şöyle tam ortasından. 3. trabzana bir trabzan yapıyorum. Yanındakine, diğerine de bir trabzan yapıyorum. Orta kısımdayım. Burayı 5'e tamamlıyoruz. Bakın 3 4 oldu. Bir trabzan da buraya yapıyoruz. Trabzan başına 5 5 trabzanımızı tamamladık. Hemen şu orta kısmına giriyoruz. Şöyle 1 2 3 4 ve 5 yaptık. Şöyle ipimizi tutuyoruz. Şu şekilde fıstıktan geçirip tekrar ipimizin arasına tığımızı geçiriyoruz. Şu şekil ve topluyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Burada 5 trabzanımız var. Gene 3. trabzanımıza giriyoruz. Şöyle sondan da sayabilirsiniz. Şuradan 1, 2, 3 de sayabilirsiniz. Şuradan fıstığın kenar kısmından 1, 2 trabzan atlayıp ortaya olarak da hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Nereden şey yapacaksınız işte. 2, şöyle 3, bir tane ortaya, 4, bir tane de kenardaki trabzandan alıyoruz. Bir tane 5, 5'e tamamlıyoruz. Hemen 5'e tamamladıktan sonra hemen şu yuvaya giriyoruz. Şöyle 2, 3, 4, 5. 5 kere sardığımız fıstığı yaptık. İpimizi tutuyoruz. Arasından geçirip tekrar ipimizin arasına giriyoruz. Şöyle toplayıp bir zincir çekiyoruz. Bu sıramızı bu şekilde yine aynı bakın. Üçüncüye battım. Şöyle 2, 3, 3 tane trabzan üzerine 3 tane yaptım. Ortaya hemen araya giriyorum. 4, hemen şuradaki trabzandan bir tane trabzan alıyorum. 5. Bu şekilde 5'e tamamladık. Hemen araya giriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 yaptık. İpimizi tuttuk. Geçirdik. Tekrar böyle topladık. Bir zincir çektik ve 3. trabzanın tepesine şu şekilde trabzan yaptık. Bu şekilde bu sıramızda bu şekilde devam ettiriyoruz arkadaşlar. Sıramızın sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, şu şekilde sıramızın sonundayım. Bakın 3 tane trabzanımı yaptım. 4.'yü ara boşluğa yaptım. 5.'yi bakın burada 4 tane trabzan yapmıştık. Hemen o 4. trabzanı şu ilk trabzanın tepesine batırıyorum. Ve buraya fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 fıstığımı yaptım. Kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi bu kenardaki şu, pardon o değildi. Kenardaki şu 3 tane trabzanı yapıyoruz. Şöyle 3 tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 trabzan yaptım, döndüm. Yine şöyle trabzan tepelerimi, kenar trabzanlarımı yapıyorum. Şimdi bu şekilde 3 tane yaptık. Şimdi hemen şu ara boşluğa da girdik. Dördüncü trabzanımız olarak tamamladık. Bir tane fıstığın tepesine bakın. Bir tane ortaya yaptık. Bir tane fıstığın tepesine yapıyoruz. Daha sonra bu orta kısmına fıstık yapıyoruz. 2, 3, 4 ve 5. Fıstığımızı kapattık. Bir zincir çekiyoruz. Şurada bakın şöyle fıstığın arkasına gizlenmiş. 5 tane trabzanımız var. Şuradan bakın 1, 2, 3. trabzanımıza giriyoruz. İsterseniz sondan da sayabilirsiniz 3. trabzana. Şöyle trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, dördüncüyü ortaya yapıyoruz. Beşinciyi fıstığın tepesine. Şöyle bir trabzan yaptık. 5'e tamamladık. Boşluğa giriyoruz. Fıstığımızı yapıyoruz. Fıstığımızı kapattık. Bir zincir çekiyoruz. Üçüncü trabzanın tepesine trabzan yapıyoruz. Bu sıramızda bu şekilde, hatta bütün sıralarımızı aynı şekilde böyle devam ettiriyoruz arkadaşlar. Herhangi bir değişiklik yok. İlk başlangıç şurayı kurduktan sonra bir ilk iki sırayı yaptıktan sonra üçüncü sıra daha rahat gidiyor arkadaşlar. Şöyle bakın 5'e tamamladık. 1, 2, 3, 4 ve 5. Hep 5 5 gidiyor. 5'li fıstık yapıyoruz. 5 trabzan. Bir zincir çekiyoruz. Üçüncü sıra trabzanın tepesine şöyle trabzan yapıyoruz. 2, 3. 3 tane trabzanımı yaptım. Bakın dördüncüyü orta kısmına, şurada bir zincir çekmiş oldum, araya giriyorum. Dördüncüyü yapıyorum. Beşinci fıstığımızın tepesine yapıyoruz. Alttaki fıstığımızın 5'e tamamladıktan sonra zincir çekmiyoruz. Fıstık yapıyoruz. 2, şöyle 3, 4, 5 fıstığımızı yaptık. Kapattık. Bir zincir çektik. Üçüncü trabzanımızın tepesine. Bu sıramızda bu şekilde devam edip ilerliyor arkadaşlar. Bir üst sırada aynı şekilde oluyor. Şöyle iki sıradan da oluşan diyeyim. Çünkü her sırada gerçi aynı yapılıyor ama şu alt kuruluşumuz, bir üst sıramız ve diğer sıramız. Hani şuradaki ikinci sıramızdakinin aynısını sürekli devam ettirerek toplamda ne kadar diyeyim, bir 25-30'da yapabilirsiniz. Yani uzunluğuna göre ölçeceksiniz arkadaşlar. Şimdi mesela burası, çünkü ters düzü bir olduğu için şu şekilde göstereyim. Şimdi kenar gideceği zaman burası düzelecektir. Buraya takılmayın. Şu şekilde bakın yan yana olacak. Tam kadrajım almıyor ama şöyle yan yana gelecek arkadaşlar. Burası kenar bantımız 8 8. Bu kenarlara 4 4 başlıyoruz. Bu şekilde sağlı sollu şekilde yeleğimiz ilerleyecek arkadaşlar. Ona göre arka kısmını da ayarlayabilirsiniz. Ben bu kısmı dediğim gibi 9 model üzerine kurdum. Siz 10, 12'de yapabilirsiniz daha çok çok büyük istiyorsanız. Ama şu anda hani 9 bence ideal, normal. Hani 40-42 bedene kadar olabilecek durumda şu anda. İpim Alize Angora simli ip demiştim. Videomun başında. Renk numarası 599. Tığlarım dediğim gibi 4, 2, 7. Elinize uygun hangi tığ numarası kullanıyorsanız o şekilde tığ numarasını kullanabilirsiniz. Sayılarımı da verdim. Örgümü, modelimi de gösterdim. Bundan sonra yapacak olan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Umarım siz de değişik, güzel, farklı şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadar olsun. Videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir başka videomda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.